Peygamberler gönderilmeseydi. Sual: İnsan kendi başına doğru yolu bulabilir ve Allah'ı tanıyabilir mi? Cevap: Tarihi inceleyecek olursak, insanların önlerinde Allahü Teala'nın gönderdiği bir rehber olmadan, kendi başlarına gittiklerinde hep yanlış yollara saptıklarını görürüz. İnsan, kendisini yaratan büyük kudret sahibinin var olduğunu aklı sayesinde anladı fakat ona giden yolu bulamadı. Peygamberleri işitmeyenler, yaratıcıyı önce etraflarında aradı. Kendilerine en büyük faydası olan güneşi, yaratıcı sandılar ve ona tapmaya başladılar. Sonra büyük tabiat güçlerini, fırtınayı, ateşi, kabaran denizi, yanardağları ve benzerlerini gördükçe bunları yaratıcının yardımcıları zannettiler. Her biri için bir suret, alamet yapmaya kalktılar. Bundan da putlar doğdu. Böylece çeşitli putlar zuhur etti. Bunların gazabından korktular ve onlara kurbanlar kestiler. Hatta insanları bile bu putlara kurban ettiler. Her yeni hadise karşısında putların miktarı da arttı. İslamiyet zuhur ettiği zaman Kabe-i Muazzama'da üç yüz altmış put vardı. Kısacası insan bir, ezeli ve ebedi olan Allahü Teala'yı kendi başına bir türlü tanıyamadı. Bugün bile güneşe ve ateşe tapanlar vardır. Bunlara şaşmamalıdır. Çünkü rehbersiz, karanlıkta doğru yol bulunamaz. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, biz peygamber göndererek bildirmeden önce azap yapıcı değiliz. İsra Suresi on beşinci ayeti. Allahü Teala kullarına verdiği akıl ve düşünme kuvvetinin nasıl kullanılacağını onlara öğretmek ve kendi birliğini onlara tanıtmak ve iyi işleri fena, zararlı işlerden ayırmak için dünyaya peygamberler gönderdi. Peygamberler beşeri sıfatlarda bizim gibi insandır. Onlar da yer, içer, uyur ve yorulur. Diğer insanlardan farkları zeka ve muhakeme kuvvetlerinin çok üstün olması, tertemiz ahlaklı ve Allahü Teala'nın emirlerini bize tebliğ edecek bir güçte bulunmalarıdır. Peygamberler en büyük rehberlerdir. Nimetlerin en büyüğü. Sual: Allah'ın en büyük ihsanı hangisidir? Cevap: Allahü Teala'nın insanlara olan nimetlerinin, ihsanlarının en büyüğü, peygamberler göndermesidir.
Peygamberler göndererek razı olduğu ve razı olmadığı şeyleri bildirmiştir. Peygamberler fen bilgilerini öğretmediler. Bunları akılla araştırınız, bulunuz, faydalı işlerde kullanınız dediler. Kendileri de kendi zamanlarında bilinen fen vasıtalarını yaptılar ve kullandılar. Daha fazlasını ve yenilerini yapmakla uğraşmadılar. Bunları yapmayı başkalarına bıraktılar. Kendileri Allahü Teala'nın bildirdiği dini yaymaya, öğretmeye uğraştılar. Eshab-ı kiram bir gün Peygamber Efendimiz'e sordu. Yemen'e gidenlerimiz orada hurma ağaçlarını, başka türlü aşıladıklarını ve daha iyi hurma aldıklarını gördük. Biz Medine'deki ağaçlarımızı babalarımızdan gördüğümüz gibi mi aşılayalım? Yoksa Yemen'de gördüğümüz gibi aşılayıp da daha iyi ve daha bol mu elde edelim? Resulullah Efendimiz bunlara şöyle diyebilirdi. Biraz bekleyin. Cebrail aleyhisselam gelince ona sorar, anlar, size bildiririm. Veya biraz düşüneyim, Allahü Teala kalbime doğrusunu bildirir, ben de size söylerim. Fakat böyle demedi ve şöyle buyurdu. Tecrübe edin. Bir kısım ağaçları babalarınızın usulüyle, başka ağaçları da Yemen'de öğrendiğiniz usulle aşılayın. Hangisi daha iyi hurma verirse her zaman o usulle yapın. Yani fennin esası olan tecrübeye güvenmeyi emir buyurdu. Kendisi meleklerden anlar veya mübarek kalbine elbette doğardı. Fakat dünyanın her tarafında kıyamete kadar gelecek Müslümanların tecrübeye, fenne güvenmelerini işaret buyurdu. Eğer peygamberler gönderilmeseydi akıl, Allah'ın varlığını anlayamaz, onun büyüklüğünü kavrayamazdı. Nitekim kendilerini akıllı sanan eski Yunan filozofları, Allahü Teala'nın varlığını anlayamadılar. Yaratanı inkar ettiler. Nemrut ve Firavun gibi birçok kimse de ilahlık iddiasında bulunmuştu. Demek ki insanların kısa akılları bu en büyük nimeti anlayamıyor. Peygamberler bildirmedikçe sadece akıllarıyla bu sonsuz saadete kavuşamıyor. İslamiyet'te aklın ermediği şeyler çoktur. Fakat akla uymayan bir şey yoktur. Ahiret bilgileri ve Allahü Teala'nın beğenip beğenmediği şeyler ve ona ibadet şekilleri eğer aklın çerçevesi içinde olsalardı ve akılla doğru olarak bilinebilselerdi, binlerce peygamberin gönderilmesine lüzum kalmazdı. İnsanlar dünya ve ahiret saadetini kendileri görebilir, bulabilirdi ve Allahü Teala haşa peygamberleri boş yere ve lüzumsuz göndermiş olurdu.
Hiçbir akıl ahiret bilgilerini bulamayacağı, çözemeyeceği içindir ki, Allahü Teala her asırda dünyanın her tarafına peygamber göndermiş ve en son ve kıyamete kadar değiştirmemek üzere ve bütün dünyaya peygamber olarak Muhammed Aleyhisselam'ı göndermiştir. Bütün peygamberler akılla bulunacak dünya işlerine dokunmayıp yalnız bunları araştırmak, bulup faydalanmak için çalışmayı emir ve teşvik buyurmuş, kendileri dünya işlerinden her birinin insanları ebedi saadete ve felakete nasıl sürükleyebileceklerini anlatmış ve Allahü Teala'nın beğendiği ve beğenmediği şeyleri açık olarak bildirmişlerdir. Peygamberler olmasaydı. Sual: Peygamberler olmasaydı, insan Allah'a nasıl ibadet edileceğini, nasıl şükredeceğini bilebilir miydi? Cevap: İnsanları var eden ve varlıkta kalabilmeleri için gereken her nimeti gönderen Allahü Teala'dır. İyilik edene şükretmek gerektiğini herkes bilir. Allahü Teala'nın nimetlerine nasıl şükredileceğini bilmek için de yine peygamberler aleyhisselatü ve teslimat gerekir. Onların bildirmediği şükür ve saygı ona layık olmaz. Ona nasıl şükrolunacağını insan bilemez. Ona karşı saygısızlık olan bir şeyi şükretmek ve saygı sanabilir. Şükredeyim derken saygısızlık yapabilir. Allahü Teala'ya nasıl şükredileceği ancak peygamberlerin bildirmeleriyle anlaşılır. Evliyanın kalplerine doğan ilham denilen bilgilerde, peygamberlere uymakla hasıl olmaktadır. İlham akılla hasıl olsaydı, yalnız akıllarına uyan eski Yunan felsefecileri yoldan sapmazlardı. Allahü Teala'yı herkesten iyi anlarlardı. Halbuki Allahü Teala'nın ve onun üstün sıfatlarının varlığını anlamakta insanların en cahilleri bu felsefecilerdir. Bunlardan birkaçı peygamberlerden işiterek ve mümin olan tasavvufçulardan görerek riyazet ve mücahede yapmış, nefislerine sıkıntı vererek onu parlatmışlar, böylece birkaç şey bulabilmişlerse de nefsin safasının, parlatılmasının ve bu yoldan ele geçenlerin sapıklık olduğunu anlayamamışlardır. Kalbi parlatmak, temizlemek gerekir. Kalp temizlendikten sonra nefs temizlenmeye başlar. Nurlar önce temiz kalbe girer. Kalp temizlenmeden nefsi parlatmak, gece düşmanın yağma yapması için ona ışık yakmaya benzer. Nefsin yardım ettiği düşman iblistir. Evet, açlıkla, nefsin istediklerini yapmamakla, ona sıkıntı vermekle ve akılla aramakla da doğruya ve saadete kavuşulabilir. Fakat bu ancak peygamberlere ve bunların Allahü Teala'dan getirdiklerine inandıktan sonra mümkün olabilir. Çünkü peygamberlerin her sözü yanılmayan meleklerle bildirilmiştir. Bu bilgilere şeytan düşmanı karışamaz.
Bu büyüklere uymayanlarsa şeytanın aldatmasından kurtulamazlar. Felsefecilerin büyüklerinden olan Eflatun, İsa aleyhisselamın zamanında bulunmak şerefine kavuşmuştu. Fakat kaba cahillik yaparak kendisinin kimseden bir şey öğrenmeye ihtiyacı olmadığını sandı. O yüce peygamberin aleyhisselatü ve teslimat bereketlerinden mahrum kaldı.